Aslında daldırsam bile yine konuşmazdım.
Abi tamam neyse başlatıyoruz. Bugün Fortnite'ta Blitz Royale oynuyoruz. Kokoreçimiz var. Gayet kendisi güzel kokulu ve iyi biridir. Öyle değil mi Koko?
Hı hı.
Şerefiyle ünlüdür kendisi. Kralın gücü yani Ege'miz var. Kendisi
Ne diyorsun lan bana?
Ege'dir kendisi. Kursuzlu bilet
Bunu da siktir edin,
Kralım ben.
havlumuz var.
bu da amına koyayım. <laughs>
Havluyu söylemeye gerek yok. Havlu zaten ya, hak etmiyor bir şeyi.
Bence de.
Bak adam zaten bence diyor kabulleniyor yani kendini. Pislikçe bu video neden bu kadar ruhsuz oldu beyler?
Ya konuşma, devam ettir. Bir kere yaptık artık ya, hadi.
Ya oyun buldu diyor, bir susun ya.
Bizim gibi ruhsuzlarla bir gün geçirmek harika bir şey olur bence.
Oh.
Konuşamıyor daha.
Oh.
Konuşamıyor. La bakıyor.
Lan çocuk geğiriyor ama.
<laughs>
Laf olacağım baba.
Beyler bize şekil yapıyor beyler. Bu hayırdır beyler?
O kim amına koyayım?
Mutlu mahalle.
Kanka bu ne göt kadar haritam.
Mutlu mahalle beyler.
Niye ora?
Seviyorum ben burayı.
Formam 10 numara.
Niye seviyorsun?
Şimdi sorgulamayacaksın.
Oğlum tabanca veriyor artık bu. Normalde Wukong sopası falan veriyordu.
Evet. Haftalık değişiyor galiba.
Çok saçma bir şey ya. Bence Wukong şey bayağı iyiydi.
Oğlum ne oluyor? Bir anda kastı lan oyun.
Açmam ki ben o sandığı. Hiç.
Yavşak alamadı. Git.
Bir tane pompalı aldım, birini sana vermiyorum.
İlk kill'imi aldım beyler.
<laughs>
Burak Belhanda.
Kill'imi çaldı lan.
Aa amına. Aa ben malım.
Bir de sıkabilse, bir de sıkabilse, bir de sıkabilse.
Oğlum ben de niye oynuyor?
Beyler help me.
Ben bir okey.
3v1 atıyorum ben burada beyler, help me.
Sana yardım yok.
Kolay gelsin.
Yo öldüler.
Tamam sıkıntı yok, aldım hepsini.
Neyse.
Sen nesin?
Üçü de bottu çünkü.
<laughs>
Evet, üçü de bottu. Bir de havalara giriyor.
Ananın amı.
Üçünü de aldım ben.
Abla aldın onu.
Alayım.
Bir şey sarıyor gibi ya.
Oğlum ne oluyor? Bende bir şeyler oluyor.
Da alır ha.
Aa, adam yerinde durmuyor kanka, var mı böyle bir
Oğlum bu yok mu?
Çok çok
şey ya? Adam yerinde durmuyor abi.
Bak yine
biri var gibi ama.
Kim sıkıyor lan bana yine?
sıkıyor biri, bak yine sıkıyor biri bak.
Aldım kanka.
Aa bu şimdi doğru.
Bu yıl yapamayan oyun mu olur ya?
Bir kişinin canı çok az. Şimdi Midas'ı aldım ben.
Koş. Kafasına vurdum.
Harika ilerliyoruz ha. Harika ilerliyoruz.
Ama bu hiç olması bir ağzına sıçtım.
Ha, çaldım.
Tek dostluğum var Festum for years. Allah ne geldi sana bu pompalıyı bırak.
Ha.
İçine sokun.
Beyler alan geliyor.
Ben vallahi girdim kaçtım ben alandan.
Oğlum ben de giriyorum ama kapandı lan.
Önümde adamlar var. Önümde adamlar var. 3 kişiler. Amına amına. Önümde de biri var.
Koko yanından, Koko yanından, Koko yanından.
Şimdi merak etme biz varız. Sakin olsun ilk öncelikle.
Oğlum anana.
Biri baygın.
Aldım beyler birine.
Biri daha tutuyor. Adada.
Nerede lan ada?
Adada beyaz diyor, beyaz diyor, beyaz diyor.
37 36.
Alıyorum ben silah aldım.
Arkada biri daha var.
Beyler mermi lazım bana ha.
Nerede oğlum?
Bir de daha.
Bir de vurabilsem.
Beyler bana mermi lazım.
Bana da
Hiç durmayın. Direkt rush rush. Hiç durma.
bence de.
Aynen aynen. Şişman falan olmasın ya.
Dövüyor zaten önümüze geleni.
Aynen. Koko'ya katılıyorum beyler.
Bir yerde bu yıl yok. Bu yıl yapamazsam ben rahat edemiyorum.
Ben de edemiyorum ya.
Ha pingim var benim ya.
Bu build yokmuş.
Bak videodan önce ping yoktu. Videoya başladık ping var ha.
Ya konuşma. Ağlama ya. Oynayamıyorum demiyor da. Bir ton bahane. Anca bahane ya.
Kime çekmişse beyaz deri öldü.
Yani ikisini de dövdüm şimdi.
Bu ne lan, tanrıların muzu diye bir şey geldi bana.
Japon balığı geldi. Ege bu Japon balığı tek atıyor değil mi?
Kazmaya de aptal.
Alırım abi bunu.
Hayır ne oldu?
Ya değiştir ya sen bir git şöyle gel. Ha.
Ada.
Önümüzde drop var. Drop'u kimse açmamış.
Evet.
Aha önümde adam var.
Aa Japon balığı geldi lan.
O tek atıyor diye biliyorum. Bir denesene.
Kanka bana tanrıların muzu diye bir şey geldi az önce.
Tek atıyor oğlum o. Dur bekle.
Ya dur beleş.
Kafasına vuracağım şimdi onu.
Tüh atamadım.
Adam.
Aha oğlum onu alın lan, tek atıyor.
Oğlum adamlar var ya bizi gördüğüne pişman oluyor yalnız ha.
Tek.
Adamın dibine gireceğim.
Bayağı az önce.
Ağzına sıçayım, dibinde atamadım onu ya.
Aptal.
Birincilik aldık beyler.
Nasıl diye.
Oğlum yapmayın şu müzikleri.
Şu müzikleri yapmayın.
Vay reis. Alışkanlık.
Alışkanlık.
Ah, çok şükür ya Rabbi.
Bana hazır versene ibne.
Ulan ben lobi verdim.
Ege
Niye?
dedim.
Gel lobi.
Ben lobi verdim beyler.
Yalnız başlar başlamaz nasıl bitti oğlum?
Abi çok hızlı bitti ya.
Hiç sarmadı ya.
Bakayım kaç dakika olmuş. 6 dakikada bitti beyler.
Bizim gibi baba piroların önünde kimse hiçbir şey yapamaz.
Hatta 6 dakika değil, 5 dakikada bitti beyler. 5 dakikada mı ne bitti?
Bunun derecelisi falan yok mu ya?
Bakayım. Dereceli var mı?
Varsa gir dereceyi.
Bak dereceli yok ya galiba. Yani dereceli.
Yeniden oynayak.
Yok ya, bence iyi bu.
Yeniden girek.
Bir video yeterli mi sence?
Verdim hazır. Hayır oğlum maç iyi.
Yok yok, tamam tamam.
Abi bir maç iyi mi diyecektim de. Ne işte. Bak bir de şimdi.
Al sana kurbağa.
Adım her yerde.
Uy. Au.
Ege hazır vermeyeceğim yine.
Ha pardon pardon canım, pardon canım, pardon canım.
Evet.
Yani belanı neyse canım.
<laughs> Ne dedin sen bana daha demin? Pek anlayamadım ama.
Dondurma isteyen var mı beyler?
Yok.
Arabamla gezmek isteyen.
Ben. Ama benim uçağım var kanka ya.
Ha Ege direkt bana çıkar.
Hayırdır lan?
Sen ne konuşuyorsun lan?
Al.
Ya harika bir maç yalnız ha. Ben bu ekibe doyamam yani. Şu ekibe bakar mısın?
Neyse. Lan.
Bize bir lagaluga yapıyor sanki.
Mutlu mahalle beyler. Zeus'un kuvveti depar atarken daha hızlı koşmanı ve daha yüksek zıplamanı sağlar. Eyvallah. İyiymiş bu.
Lan Yusuf.
Oğlum şeyler çıkmış mı? Bu Ege sen bilirsin bu sopa mopa vardı.
Ege.
Bu ne oğlum, koşarken var ya.
Oğlum bayağı hızlı koşuyorum lan yalnız bu Midas'ın şeyinle. Şey Midas diyorum. Zeus'un şeyinle.
Bende muz var beyler. Muzu fırlatabiliyoruz mu? Yiyebiliyoruz. Affedersiniz de Tanrı'nın muzu yazıyor üstünde de.
Ye ye. Yarasın. Tanrı yiyorsun zaten.
Ben o zaten bana çıktı. O kanka ekstra zıplatıyor seni, bir şeyler yapıyor.
Adam yok mu ya?
Pardon, adam yok galiba. Bu sefer kimse gelmemiş.
Benim formam 10 numara.
Gelin bari o alana gidelim, uzaklaşak buradan. Havluyu öpmeye çalışıyorlar şu an.
Kim?
Onların hepsi ben tek adamla pompalı var.
Oğlum bunlar kim lan benim havluma?
Ne oluyor?
Sen kimsin lan benim havluma?
Pompalısını ben alayım mı?
Silahı çok güzel aldım ya. Pompalıyı al, senin olsun.
Sadece tabanca oynayacağım.
Lan nasıl ölmedi?
Beyler adam var. Arkalarından gidiyorum.
Allah'ım ya.
Yumulun beyler, yumulun.
Ananı
Damacana dikiyorum beyler ben kafaya.
Hiç yeter. Pompalıyı ben aldım abi.
Bu ne yapar bu peki?
Bunu ne yapalım? Bunu öldürelim kanka. Öldü.
Amaç neydi mesela burada?
Amaç
So much.
kerata yapmak. Karpuza kerata yapacağız. Adam var beyler.
Yine benim şey gitti ya. Front kestiğime gitti. Sesinizi duyamıyorum.
Lan mermi değiştiriyorum. Beyler ben gittim beyler.
Pardon.
Şurada var.
Ben de gittim. Canı çok az Süpermen.
Bak herifler.
Süpermen'in canı çok az. Süpermen'in canı çok az. Koko neredesin?
Adamın önündeyim.
Ben göremiyorum.
Maşallah amma da önündesin. İkisini aldım, daha yeni geliyor adam.
Yok o botla savaşıyor şu an. Yerli gerçeği.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Mal.
Salak Koko ya.
Tekrar oyna diyeyim beyler, hazır verin.
Oh my god.
Adam bak sadece kill almaya oynuyor. Kazma atıyorum. Kazma atarken vuruyor.
Başka bir şey yapıyor, botlara saldırıyor.
Kanka.
Başka hiçbir şey yapmıyor ya.
Var ya çoğuna da vurmuşsun Koko.
Vallahi biliyor musun? Neredeyse hiç oynayasım gelmiyor böyle işimiz olunca.
Yok yok kardeşim düzelteceğiz ya. Sakin olun. Önemli olan performans beyler.
La bak kazma atıyorum, adamın canı bir, tamam mı? Geliyor kazma atarken vuruyor.
Bu arada göz.
Ya sana ne lan?
<laughs>
Dedik da bir yerde sıkıntı yaptık. Nerede yaptık hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum değil, bilemiyorum. Yanlış bir cümle oldu.
Ne?
Abi çok rushladık mı galiba? Öyle bir şey yaptık bence. Rushlamakla biraz hata yaptık.
Tamam.
Aramızdan biri kim köpeği olmasa?
Baş harfi Koko.
He.
Baş harfi değil, baş
Adam killeri çalmak için götünü yırtıyor ya.
Tumale beyler.
Ne konuştunuz be? Bir susun.
Ne kadar şerefsiz bir adam ya.
Ya Yusuf yeter yeter. Mutlu mahallede.
Sınırsız nitro. O nasıl oluyor lan?
Aa, bir koşabiliyorsun ne biliyorsun.
Ben buraya gelen birine karate yapıyorum beyler.
Bir sürü güçlü oluyorsun. Koşarken falan bir şeyler kırabiliyorsun.
Aa.
Aynen fark ettim. Kırabiliyormuşum lan abi.
Kanka adama kafa atarsan 50 vuruyorsun 50.
Bir saniye.
Oo.
Koşarak.
Adama vurdum, adam işlemedi ama.
Evet,
Tamam.
gördün mü?
Karpuza karate yapıyoruz.
Gel gel gel, burada var.
Pirana gibiyiz lan,
Nereye
Öldü mü o?
adamların önümüze göre vuruyoruz.
Koko tek başına savaşıyor.
Kanka bir dakika, bana pompa yapıyorlar.
Kimler kokoma yapıyor?
Koko arkandan biri daha, arkandan biri daha geliyor.
Yapalım abi.
Bak
Canı bir, canı bir, canı bir.
Kanka adam nasıl canı bir?
35 beyaz ya, 35.
Kaçtım ben bu arada.
Ben de video çekiyorum şu
Kaçmak zorunda kaldım.
Kanka yapma be.
Canı bir değil adamın.
an. Şeydi.
Bir daha ben
<laughs>
Ya hay koku.
Hit olan var mı beyler?
Kanka var var.
Rahmet görüşürüz o zaman.
Gel gel. Adam var burada ama ona göre gel.
Ha oraya gelemem ya. Orası sıkıntılı benim çünkü.
Ananın amı Ege. Allah, bunlar bizi siker.
Ne geçti ne geçti?
Bunlar bizi siker.
Bunlar.
Doğru söylüyorsun Koko, kaç.
Sen nereye kaçacaksın? Öldüm amına koyayım ya.
Karpuza kerata yapıyoruz.
Geliyor Yusuf, sana geliyor.
Kanka bana da geliyor.
Vur vur kafayı. Vur kafayı. Ah.
Oo, top pompalısını almış gene.
Lan amının
Lan ne mermim var ne bir şeyim var. Aha pompalı.
bu da yattı.
Karşıda niyeyse hep bot geliyor.
Ay baksana bir adama bak.
Aa, o gerçek, o gerçek. Oradaki biri gerçek. O beyaz dolar gerçek o.
Dur oğlum ben sıkmıyorum, mouse kendisi.
<laughs>
Koko bir dakika hemen geliyorum yardıma. Geldim.
Vur kafa at oğlum, çiftliği içine koy. Öbür
Şey, yarım saatte vuramam.
Çok çektim. Ananı sikeyim gitti.
Ha, onlar gerçek olabilir, ona göre oynuyor.
Vallahi Yusuf buradayken.
Öldü.
Kaçıyorum kanka.
Kaç kaç. Da nerede canlandıracaksın ki? Canlandırma yeri yok.
canlandırmasın oğlum, alır biraz bir şey. Onu dert etme.
Ne hiç canlan?
Ya da alan dışında canlandırsın diyeceğim de bu mal zaten yürürken ölüyor.
Alan içinde. Alan içinde canlandırma yeri yok.
Alan dışında canlandırsın değil mi ben de? Mal.
Lan nasıl canlandıracağım? Yapacak şeyim var.
Harbi mal bu çocuk.
Lan ne yapabileceğim söyle.
Ya yok, geri zekalı.
Lan aptal. Niye kiti bozdun?
Lan adamlar gidiyor, alan geliyor.
Alan gelsin, alan vurmuyor ki.
Adamlar da geliyor ama.
Biraz can basaydım bari. Kim gruptan yazdı ya?
Tekrar oyna basın.
Yapacağız yapacağız.
Tekrar öyle bakayım hadi.
Adamlara kerata yapacağız.
Oha, Utku hikaye atmış.
Ne yapmış?
Utku hikaye atmış.
SS atıp gruba atsana. SS atıp gruba atsana.
Dur ben bakıyorum, merak ettim. Ne hikayesi atmış. Ya yine bu Teams gitti.
Ses al bana.
Karpuz al. Al atayım.
Karpuza kerata yapıyoruz.
Bekleyin kahveler geliyoruz diye.
<laughs>
Abi bu su hikayesi şu an o kadar şey değil ya.
Ne değil diyorsun.
Mutlu mahalle.
Yeter ya.
Yetmez. Ya çok kötü geldi ya.
Ne geldi?
Ruslar halimizde şey yapıyor ya, kuru kafa geliyor arkaya. Ekstra güç veriyor.
Bu arkadaşlar halimiz artık adamı oldu. Hop.
Havlu mermiyi ben aldım. Koko mermiyi ben aldım. O nasıl olacak?
Sizde de kafa yok. İkiniz aynı yere mi indiniz? Biri düştü. Biri düştü.
Karpuza kerata yapacağız.
Biri bana vuruyor. Aa mermi bitti.
Kim lan benim kokama vuruyor?
Arka, arka havlu arka bekle geldim.
Ulan öyle öyle öyle. Sen o arkamdakini alabilir misin?
Alırım.
Ben de.
Ben bunu alırım diyorum. Bu bot kanka zaten. Hadi öyle aldım.
Beni aldılar beyler.
Lan bizim yani hep alıyor.
Öldü kanka. Oğlum işte rastgele yapınca ya bizim geliyor.
Oğlum bot mu lan bu? Kanka bot var ya, o normal bir bot değil bu arada.
Ege sen nasıl o kadar?
Kanka nereden biliyorsun bot olup olmadığını?
Harbi ha o da var.
Kanka ama mesela benimki aşırı rezalet oynuyor. Bir şey bile tutturamıyor kanka. Benim öldürdüğüm.
Sağ ol Kokom.
%100 bottur yani.
Sağ ol Kokom, sen adamsın Kokom.
Sen de
Bu ağırdı. Bu ağırdı. Bana
bir şey abi dedim.
resmen kaldırabilen ya. Kaldırabilen için yani. Neredesin? Neredesin?
1, 2, 3,
Ya şunu deme bana.
Silahım yok, silahım yok.
Ya kollayın ya.
yani
Öyle kaçıyor bilerek.
iki baygın.
Sen nesin öyle?
Ben de şaşırdım.
Ben baba prosun ya. Ya, ya Türk'te böyle de diyeceğim.
Böyle. Kim bana?
Gidelim çıktı.
Biri gene baygındı da.
Ha? Burada adamlar var.
Ama minigun var elinde.
Bir kill aldım lan bu maç.
Tam kendine yakışan silah buldum.
Ya yavşak bana gönderme yapıp durma.
<laughs>
Pompalıyı niye alamıyorum ha?
Ay, kırkı sevdiği silah. Gel.
Kanka bana versene.
Helal lamaya gidelim. Lamada adam var.
Al koku, kokuya ver.
Lan oğlum. Heh.
Koku da kalsın, koku daha iyi.
Benim var.
Lamada adam var. Lamada adam var. Lamada adam var. Bana saldırıyorlar.
Bekle.
Beni de yok.
Ya abi gelsenize, neredesiniz amına koyayım?
Bir minigun şimdi ya.
Biri gitti beyler.
Lan lan bu ya, bu adam niye ölmedi?
Birinin canı çok az ama.
Öldü.
Arkadaşını kurtarıyor.
Aldık.
Kolay gel.
Helal.
Work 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 work.
Görüyor musun lan? 3 bak 3.
Of 3 tane hocam.
<laughs>
Beyler bir maç daha atalım, sonlandıralım videoyu.
Aynen aynen. Bence de.
23 dakika olmuş.
Sen bir çok konuşuyor.
Yok çekmeyeceğiz kardeşim benim.
Yok kırpmayacağım, full koyacağım.
Sorun yok. Bu evimizin olanlarını yapalım.
Tabi tabi.
Yapacağız.
Nereye?
Ahlayıp uzadığım yerlere.
Ligi.
Tabi tabi tabi.
Bakın.
Mağara. Yusuf.
Beyler bu mahalle.
Ege.
Efendim.
Yusuf.
Efendim.
Koko. Ulan da abi.
Bak,
Helal ödümü aldım ben geliyorum. Şu an kimse duramaz abi.
Oğlum bu adam ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Aptal adamsın ya sen.
Ya hemen geliyoruz Yusuf, bekle ya.
Ulan belli. Belli, belli. Valla parçalandı. Hadi be.
Baya, o da bayağı vurdu, o da bayağı vurdu, o da bayağı vurdu.
Yaparsın lan Koko, hadi lan. Ha helal lan Koko.
Öldü lan.
Neler benim bir kesiyor gibi ama neyse.
Beyler beni kurtarın beyler, beni kurtarın.
Ege şunun canı çok az.
Lan 8 7 saniyem kaldı.
Şunun canı çok az. Helal.
7 saniyem 5 saniye kaldı lan Koko.
Ya bana ne senden ya.
O son anda aldı adam.
Alalım mı lan şunu?
Aldı ucunu.
Son anda aldı adam.
Ucunu aldı. Helal Ege.
Yusuf tacım burada bekliyor.
Koko son anda aldı beni. Tamamdır.
Ulan her yerde taç var lan.
Koko var ya son anda aldı beni.
Ya en kötü para verip kurtarabiliyordu geri.
Şimdi bedava kurtardım.
Var da amma adamsın Yusuf ya.
<laughs> Biz düzgün silah var.
Sen Yusuf'a laf etmeye bayılıyorum ya.
Evet.
Tacımı aldım abi geri. Beyler o değil, benim hiç silahım yok ya. Bir pompalım var, 4 tane tabancam vardı. Hepsi aynı tabanca.
Ya.
Şöyle sıfır var mı?
Beyler adam.
Bekleyin beni koruyun.
Ben niye koruyalım?
Ağzına sıçtım bana vuruyor.
Vay bir.
Hala bana sıkıyor.
Oo.
Herif seni.
Ben abi
Oo.
aldım karşım ben onu ya.
Haram olsun.
Ya niye aramıyordun?
Hayır ne diyorsun?
Ne adam bu adam?
Karşıma sen çıkamazsın.
Adamları görmüyorum ben yalnız ha.
Daha iyi.
Adamları görmüyorum ben beyler.
İşaret.
Sen görme, biz görüyoruz da.
Aa, havada pompalı verdi. Alabilir miyim?
Lan bu iş yok değil mi lan? Doğru doğru, bu iş yok. Bu iş yok doğru.
Şurada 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 şurada.
8 canım var beyler. Çok pis sardı beni.
İşe.
Kanka mermim yok. Mermim yok. Sadece pompalı mermim var.
Kanka ben
Kanka adam arkamdan gelmiş.
Burada var, burada var. Gelin oynayın. Oynayın, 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 oynayın.
Öldüm öldüm.
Vuramıyorum oğlum ben pompalı.
Ege beni kal. Ege beni al. Ege beni al. Ege beni al.
Lan pompalı.
Yok beni al.
Gel alayım seni gel. Gel alıyorum. Gel gel oğlum gel alayım seni.
ya yuh amına koyayım.
Kanka sen Yusuf'a karıştır.
Tamam lobi verin beyler. Bu neymiş? Yok edici drone. Al abi. Evet bu ruhsuz ve boktan videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Yorumlara yorum atmayı, aşağıdan abone olup beğenebilirsiniz. Bu ruhsuzlarla da bu arkadaş ortamında da size çok çok görüşürüz var değil mi beyler?
Harbi abi boş boş.
Harbi ya, ajitasyon yapıyor bir saattir.
Evet. Çok boş yapıyorum merhaba. Bir farkındayım bir saniye. Hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Size kalmış. Görüşürüz yok mu beyler? Ne?
Ajitasyon yapma da kapat. Güzel konuşup.
Tamam hadi kapatıyorum. Hadi kapattım arkadaşlar.
Ben